Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir hamsi tarifi yapacağım arkadaşlar. Sadece men şeyde malzememiz hamsi var. Soğan, maydanoz arkadaşlar. Bir de tuz, başka bir şey yok. Hamsimi de temizledim, yıkadım, tuzladım. Biraz beklettim işte. Şimdi kılçığını ayıklayacağım. Ondan sonra şeklini vermeye başlayacağız. Böyle iyice güzel yırtmadan kılçığını alıyoruz. Bu şekil bakın. Kendini bozmadan kılçığını alıp şöyle tabağımıza koyuyoruz. Hamsi kuşu gibi yapacağız ama tabii ki bunu farklı yapacağız. Daha büyük, daha geniş. Bu şekil kılçıklarını ayıralım. Böyle düzgün koyalım ki lazım bize. Düzgün alabilelim diye. Hamsiyi ortadan ayırmadan, bozmadan bu şekil. Kanalıma abone olursanız, beğeni yaparsanız, videolarımı da paylaşırsanız çok mutlu olurum. Lütfen bildirim zilinizi açarsanız sevinirim. Bakın bu şekil böyle güzel ayıklayalım, kılçığını alalım. Yakında da arkadaşlar köye gitmeme az kaldı. Belki de bu videoları ben köydeyken siz izleyebilirsiniz. Ee, ayın yirmi üçünde ben köye gidip uçuyorum arkadaşlar. İnşallah Allah nasip ederse. Eşimle beraber bir kış tatili yapacağız. Bu şekilde arkadaşlar. Videolarımı paylaşın sevdiklerinizle, eltilerinizle, komşularınızla, arkadaşlarınızla paylaşın. Ve yani çoğunluğunuz da abone olmadan izliyorsunuz. Lütfen bunu yapmayın arkadaşlar. E, abone değilseniz abone olun. Ben o gün paylaştığım yemeği beğenmiyorsanız sayfama girip diğer yemeklerime bakıp ona göre de kararınızı verebilirsiniz. Bir de bize şey lazım arkadaşlar. Mısır unu lazım. Hamsi, mısır unu, soğan, maydanoz malzemeler bu kadar. Tuz. Şimdi ben bunların hepsini ayıklayayım. Güzel. Siz de bu arada başka işlerinize bakın. Videolarımı da kaydırmadan izlerseniz sevinirim arkadaşlar. Yani destek vermeden geçmeyin. Desteğinizi esirgemeyin. Lütfen rica ediyorum. Bu şekil. Hamsi de yağlıymış. Yağlı hamsi her zaman lezzetli olur arkadaşlar. Yani inşallah gideceğiz. Karadeniz'de gerçek yerinde hamsiyi yiyeceğiz. Balığı yiyeceğiz. Allah nasip ederse.
Ben bunları ayıklayayım hepsini. Hamsileri ayıkladım arkadaşlar. Hepsini kılçığını aldım. Şimdi tabii ki yemeğimizi yapmaya başlayacağız. Soğanlarımı da soydum, yıkadım. Maydanozumu da yıkadım. Evde de pırasa vardı. Ben böyle şöyle ufak bir pırasa da koydum için arkadaşlar. Farklı olsun. Şimdi doğrayıcımızın içine bunları böyle büyük büyük atıyoruz. Bu el doğrayıcısı arkadaşlar. Bu şekil ince ince kıysın diye buna doğruyorum. Lütfen beğenmeden, abone olmadan geçmeyin arkadaşlar. Çoğunuz abone olmadan izliyorsunuz. Lütfen bunu yapmayın. Ee, destek olursanız sevinirim. Bir tane ufak taze pırasa da doğradım içine. Daha lezzetli olsun diye. Bu şekil. Maydanozu da bu şekilde doğruyorum. Doğrayıcı zaten küçültecek. Bu da çok pratik arkadaşlar. Ee, alabilirsiniz. Çok güzel. Böyle elimizle. Tabi biraz güç istiyor. Güçlü olmamızla. Bu şekil doğrayacağız şimdi. Şimdi doğradık. Bakalım istediğimiz gibi olmuş mu? Çok da güzel olmuş arkadaşlar. Bakın ince ince doğradı. Bu şekil. Şimdi tabağımıza alıyoruz doğradığımız malzemeyi. Tam istediğimiz gibi oldu. İnce ince olması lazım. Bu da istediğimiz gibi yaptı. Soğan da felaket acı. Bu şekil. Mısır ununu da getirdim arkadaşlar. Şimdi malzememizi de tamamladığımıza göre işleme başlamalıyız. Şimdi hazırlığımızı yapalım. Yaptık. Şimdi yapmaya başlayalım. Lütfen kanalıma abone olursanız, beğeni yaparsanız çok sevinirim. Lütfen kanalımızın büyümesini hep beraber sağlayalım arkadaşlar. Desteğinizi esirgemeyin.
Şimdi yapmaya başladı. Şöyle bir kavanoz kapağımız var arkadaşlar. Şöyle hamsiyi alıyoruz. E, kafasının olduğu taraftan tutuyoruz. Kuyruğu her zaman dışarıda oluyor. Böyle. Sadece üstünü una batırıyoruz. İçini batırmıyoruz arkadaşlar. Kuyruğu dışarı duracak şekilde kapağı diziyoruz. Bu şekil. Şöyle batırıyoruz. Bu da farklı oluyor. Güzel oluyor. İsteyen içinin malzemesine e, karabiber de koyabilir. Ama ben koymadım arkadaşlar. Tabi tercih sizin. Koyabilirsiniz. Bu şekil. Şöyle küçük ayrılmışlıklar da varsa onu da böyle ortasına koyun. O da arada değerlendirsin. Şimdi malzememizi de içine koyuyoruz. Malzememizde ne? Ee, normalde kuru soğan, maydanoz ama ben bir tane de ufak bir pırasa doğradım arkadaşlar. Şöyle hepsini bu şekil katlıyoruz arkadaşlar. Sırasıyla böyle düzgün bir şekilde katlıyoruz. Bakın bu şekil. Sadece altını mısır unladığımız için bakın böyle elimizden de bastırıyoruz. Güzel kapağın şeklini alsın. Şöyle tutup tavamıza bakın bu şekil koyuyoruz. Bu şekil. Bir tane daha yapalım. Hepsini yapacağız zaten. Böyle tekrar diziyoruz. Gene kuyruklar hep dışarı bakmak şekilde. Katlamanız daha kolay olacağı için kuyrukları dışarıda oluyor. İçeride olursa kuyruğu dışarıda, diğer tarafı daha geniş, daha kalın olduğu için katlamanız biraz zor olabilir. O yüzden bu şekil. Bunu fırında da pişirebilirsiniz arkadaşlar. Tavada da kızartabilirsiniz. Tercih sizin. Ama ben tavada kızartacağım. O yüzden yaptığımı tavaya diziyorum. Bu şekil. Demin dediğim gibi böyle varsa küçük içine de ortasına da koyabilirsiniz. Ayrılmış olabilir. Ama benim ayrılmış olmadığı için böyle bir tane ayırıyorum. Ortasına koyuyorum arkadaşlar.
Bir tane de böyle soğanı güzel yerleştiriyorum. Bu soğanın içine yani tercihinize göre, isteğinize göre baharat da katabilirsiniz. Ben katmadım yine. Bu şekil kenarlarını katlıyoruz. Elimizden böyle bastırıyoruz. Kapağı tamamen şeklini alsın. Böyle elimizle alıyoruz. Tavamızı getiriyoruz. Böyle tavamıza koyuyoruz. Hani elinize bir de alıp da koyabilirsiniz ama şekli bozulabilir. Bakın bu şekil. Şekli bozulmasın diye direkt tavaya. Ben bunların hepsini yapayım arkadaşlar. Hamsilerimi yaptım hepsini. İki tavaya koydum. İki tavada ikisini de aynı anda kızartacağım. Çabuk olsun diye. Şimdi üzerlerine yağ gezdirip ocağa alıp pişireceğim, kızartacağım. Fırında da yapabilirsiniz arkadaşlar. Fırında da güzel oluyor. Kenarlarına hatta soğan da koyabilirsiniz. Soğanı da pişirebilirsiniz. O da güzel oluyor. Şimdi ben bunları ocağa geçiyorum arkadaşlar. Beğenmeden lütfen rica ediyorum geçmeyin. Ocağa aldım arkadaşlar. Üzerine de zeytinyağı gezdirdim. Ocağa aldım. Şimdi hepsini aynı anda pişireceğim. Kızartacağım. Servis tabağıma alacağım arkadaşlar. Yemeğimiz, balıklarımız kızardı. Hamsi kuşlarımız. Şimdi güzel çeviriyoruz. Bakın. Mis gibi. O da güzel koktu ki. İnanın harika koktu. İçinde soğan olduğu için de çok güzel bir koku verdi. Harika. Mis gibi. Yemeğimiz hazır arkadaşlar. Hamsi kuşlarımızı pişirdik. Yanına da güzel domates, turp, limon, biber. Yanına da bir dereotu koydum. İşte salata yaptım. Soğan koymadım çünkü içine soğan koyduğum olduğu için soğan koymadım arkadaşlar. Lütfen videomu beğenirseniz, yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Abone olmadan da geçmeseniz sevinirim. Hepinizi de çok seviyorum. Desteğinizi de bekliyorum arkadaşlar. Destek vereceğinize de eminim. Destek vermeden geçmeyin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık diyorum.